Edirne Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Oktay Bozkurt ve üyeler Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ı makamında ziyaret etti. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, seçim sürecindeki çalışmalarımızdan dolayı hepinizi kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Sizlerle birlik ve beraberlik içinde Edirne halkının teveccühü ile de Edirne'mizi C H P'li bir belediye haline getirdik dedi. Edirne Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Oktay Bozkurt, Edirne halkı doğru bir tercih yaptığını ilk günden bu yana anladı diye düşünüyoruz. Edirne halkı, halkın içinde yaşayan bir belediye başkanını özlemişti. Siz de ilk günden itibaren kepçe önüne oturabilen bir başkan, sabahları belediyeye yürüyerek gelen bir başkan, alışverişini kendisi yapan bir başkan olarak halkın sevgisini kazandınız. Halkın takdirini kazanan bir belediye başkanımız olduğu için bizler de gurur duyuyoruz. Edirne için daha da güzel işler yapacağınıza inanıyoruz ve her zaman sizinleyiz diye konuştu.
Sizlerle bir arada olmak gerçekten güzel çünkü yani burada yirmi, yirmi günde siyaseti unutturdular bana. Sizi görünce tekrar siyaset aklıma geldi. Öncelikle seçim kampanyasında verdiğiniz destek için, o olağanüstü çalışmalar için tekrar teşekkür ediyorum il yönetimimize. Gerçekten herkes e, yönetici noktasında elinden geleni yaptı, üzerine düşeni yaptı, fedakarca çalıştı. Şöyle bir bazı arkadaşlar e, bir şeyler söylemeye çalışıyor. Efendim işte e, bu yönetim ya da bu yönetimler oy kaybettirdiler. Ama işin ilginç tarafı bunu söyleyen insanlar bizatihi oy kaybeden ya da oy kaybetmeye sebep olan kişiler gidip oy kullanmaya ya da başka partilere çalışan kişiler. Böyle bir ironi var e, bu hususta. Ama çok önemli değil. Siyaset bir seçimlik değildir, bir seferlik de değildir. Uzun soluklu bir yarıştır, bir maratondur. Siyasette ikinci yoktur. Bir kazanan vardır, bir de diğerleri vardır. Önemli olan kazanan olmaktır. İşte efendim ben şu kadar oy aldım, işte bu kadardı falan filan, bunların hepsi lafı güzaftır. Ee, önemli olan seçimden birinci çıkıp seçimi kazanıp halkın verdiği görevi beş yıl süreyle ya da dört yıl süreyle ise yapmaktır.
Siz bu yirmi gün süreçte insanlarda daha farklı bir ışık belirttiniz, bir sinerji yaydınız. İnsanlar sizden şu an yirmi günde yaptıklarınızı beş senede çoğaltarak farklı şeyler bekleyecekler. Biz de il yönetimi olarak e, sizin bunu halka vereceğine inanıyoruz. E, bu noktaya geldiğimiz ve biz sizi desteklediğimiz için, siz de Cumhuriyet Partisi olduğunuz için, bir Recep Gürkan vekillik döneminde bize yaşattıklarınız için biz il yönetimi ve örgüt adına ben size çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çünkü siyaset hep aynı noktada kalmak değil, öğrenmektir.
Tabii.
Herkesten bir şeyler kaptık. Biz sizden de çok şeyler kazandık.
Sağ olun.
Bunun için de biz yönetim ve örgütüm adına ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.